Irak'ın başkenti Bağdat'ta sokaklar kelimenin tam anlamıyla karışmış durumda. Şii lider Mukteda Sadr'ın destekçileri başkentteki yeşil bölgeye girmeye başladı. Tahrir Meydanı'nda toplanan göstericiler yeşil bölgeyi koruyan beton bariyerlere saldırdı. Bariyerlerin üzerinden atladı. Sadr destekçileri İran destekli Şii çatı kuruluşu Koordinasyon Çerçevesi'nin başbakan adayı Muhammed Şia Sudani'yi protesto ediyor. Protestocular dün de Ulusal Hikmet Akımı'nın parti binasını basmış ve kapısına kilit vurmuştu. Sadr destekçileri geçtiğimiz günlerde bir kez daha yeşil bölgeye girmişti. Güvenlik güçlerinin müdahale etmediği protestocular meclis binasını talan etmişti. Irak'ta Ekim'de yapılan milletvekili seçimleri sonrası Sadr'ın partisi en fazla oyu almış, ancak hiçbir parti hükümet kurmak için gereken üçte iki oy oranına ulaşamamıştı. Müzakerelerin çıkmaza girmesiyle Sadr vekillerini meclisten çekmiş ve müzakerelerden çekildiğini duyurmuştu. Ülkenin en etkili isimlerinden biri olan Sadr, Sudani'nin başbakanlığını, başbakanlığı adaylığını desteklemeyeceğini açıkladı. Bunun üzerine Sadr destekçileri toplu protestolara başladı. Irak'ta neredeyse on aydır hükümet kurulamıyor ve bu ülkenin iki bin üçteki A B D işgalinden bu yana en uzun hükümetsiz kaldığı dönem. Bu sıcak gelişmeyi bir kez daha sizlerle paylaşalım. Irak'ın başkenti Bağdat'ta sokaklar karışmış durumda. Şii lider Mukteda Sadr'ın destekçileri başkentteki yeşil bölgeye girmeye başladı. Tahrir Meydanı'nda toplanan göstericiler yeşil bölgeyi koruyan beton bariyerlere saldırdı ve bariyerlerin üzerinden atladı. Sadr destekçileri İran destekli Şii çatı kuruluşu Koordinasyon Çerçevesi'nin başbakan adayı Muhammed Şia Sudani'yi protesto ediyor. Protestocular dün de Ulusal Hikmet Akımı'nın parti binasını basmış ve kapısına kilit vurmuştu. Sadr destekçileri geçtiğimiz günlerde bir kez daha yeşil bölgeye girmişti. Güvenlik güçlerinin müdahale etmediği protestocular meclis binasını talan etmişti. Irak'ta Ekim'de yapılan milletvekili seçimleri sonrası Sadr'ın partisi en fazla oyu almış, ancak hiçbir parti hükümet kurmak için gereken üçte iki oy oranına ulaşamamıştı. Müzakerelerin çıkmaza girmesiyle Sadr vekillerini meclisten çekmiş ve müzakerelerden çekildiğini duyurmuştu. Ülkenin en etkili isimlerinden biri olan Sadr, Sudani'nin başbakanlığı adaylığını desteklemeyeceğini açıkladı. Bunun üzerine Sadr destekçileri toplu protestolara başladı. Irak'ta neredeyse on aydır hükümet kurulamıyor ve bu ülkenin iki bin üçteki Amerika Birleşik Devletleri işgalinden bu yana en uzun hükümetsiz kaldığı dönem.